Evet, Türkiye genelinde yapmış olduğumuz çalışmalar devam ediyor. Şu anda ekiple çalışıyoruz. Görüyorsunuz şu anda da Ankara Gölbaşı'nda yatırımcımıza kurmuş olduğumuz badem bahçesinin budamasını gerçekleştirdik. Ve daha önceden de bu bahçemize hem organomineral dikimle birlikte hem can suyuyla birlikte hümik asit hem de üzerinden leonardit vererek ağacımızı gerçek standartta dikimini gerçekleştirdik. Şu anda da bahar bakımları gerçekleştiriliyor. Önce budama, sonra bakır sülfat çalışması gerçekleştirilecek. Ve bu dediklerimizi harfiyen yaptığımızda bu bahçede başarısızlık diye bir şey söz konusu değil. Şimdi bahçemizi geziyoruz. Baharda da sizlerle paylaşacağız. Bu bahçemizde Allah'ın izniyle tek bir firemiz olmadığını göreceksiniz. Eğer işinize doğru şekilde sarılmazsanız, bahane çok. Bugün yağmur var, yarın kar yağdı, öbür gün deprem oldu vesaire vesaire. Yani insanoğlu eğer iş yapmak istemiyorsa mutlaka bir bahane üretir. Ve geçen bir geri zekalı, bunu özellikle söylüyorum. Sen diyor hani deprem bölgesinde depremzedelere yardım ettim diyordun ya. Ben diyor seni Sivrihisar'da ağaç dikerken gördüm. Evet, doğrudur. Deprem bölgesinde dokuz gün depremzedelerle gerekli mücadeleye verdik. Elhamdülillah karınca kadarınca elimizden geleni yaptık. İnsanlara destek olduk. Fakat yaşam devam ediyor. Geride kalanların yaşamları devam ediyor. Onlara gerekli istihdam, gerekli ekmek kazanabilmek için çalışmak mecburiyetindeyiz. Bunu da doğru şekilde yapıp zaman çok önemlidir. Tarımda zamanını doğru yapmadığınız zaman istediğiniz verimi alma şansınız yok arkadaşlar. Onun için biz de her yere yetişmenin mücadelesini veriyoruz. Bunu şöyle anlatayım size. Dün Konya, Konya'daydık. Bir sonraki gün gece Eskişehir Sivrihisar'a geçtim. Ve orada Sivrihisar'da sabah namazı yaptığım budamadan sonra öğle saatinde de bugün Gölbaşı'nı ee, yağmurlu bir ortam ama bugün yağmur var, bu işi yapmayalım demedim. Bugün de buraya geldim. Şu anda da bu bahçemizin budama işini bitirdik. Elhamdülillah durmak yok, çalışmaya devam diyoruz.